Mantıkta, dilin söz dizimi kurallarına uygun olarak ve haber kipinde ifade edilmiş cümle, dilde ifade edilmiş yargı ya da inanç. Kişisel düşüncelerimiz, yani belli bir süre boyunca başkalarına iletmediğimiz yargılar bile, kendisini iyi ifade edemeyen bir dil ortamında ortaya çıkar. Fakat yargıların başkalarına açıklanabilmesi ya da başkalarıyla tartışılabilmesi ancak önermelerin oluşturduğu ortam içinde olur. Bununla birlikte önerme terimi mantıktaki anlamından biraz daha geniş bir anlam içinde kullanılır. Buna göre önerme terimi yalnızca aktüel bir yargı ya da inanan sözel ifadesini değil, fakat aynı zamanda bir öneri ya da bir kabul veya yalnızca potansiyel bir yargının sözel ifadesini gösterir. Öneriler ve kabuller, düşünceli ve eleştirel düşünen insanlar arasında salt birer öneri ve kabul olmak bakımından önemli bir rol oynar. Yalnızca eleştirel düşünmeyen kibirli bir insan, kafasının içindeki her şeyi tanrısal bir ilham olarak değilse bile tartışılmaz bir sezgi parçası olarak görür. Buna karşın bir bilim adamının temel özelliklerine sahip olan eleştirel düşünen kişi, bu türden düşünceleri zihninde evirir çevirir, onları yalnızca öneriler ya da kabuller ya da önermeler olarak değerlendirir ve hepsini eldeki verilerin ışığında tedbirle tahkik eder. Bütün bu öneriler dilde ifade edildiklerinde aynı zamanda önermeler olarak adlandırılırlar. Dahası bir insanın sıkı sıkıya bağlanıp inandığı bir şeye bir başkasının hiç inanmaması, buna karşın bir üçüncü kişinin de onu incelenmeye değer bir öneri olarak görmemesi çok bilinen bir olgudur. Şu halde inanılan ya da inanılmayan ya da yalnızca anlaşılan ve değerlendirilen bir düşüncenin dilde ifade edilmiş olan içeriği için önerme terimini kullanmak uygun ve yerinde olur. Başka bir deyişle, önerme terimimiz inanma öğesinden ya da anından soyutlanır ve doğru ya da yanlış olabilen bir tümceye, ona ister inanılsın isterse inanılmasın veya yalnızca incelenme durumunda olsun ya da olmasın, önerme adı verilir. Belli başlı önerme türleri şu şekilde sıralanabilir. A, A'dır. Tüm üçgenler üç açılıdır ya da tüm dörtgenler dört kenarlıdır türünden. Doğruluğunu inkar etmenin kişinin kendi kendisiyle çelişkiye düşmesiyle eş anlamlı olduğu, kelimelerinin tanımları ve bir bütün olarak anlamlan verildiğinde zorunlu olarak doğru olan analitik önermeler. İkinci olarak, başım ağrıyor, kendimi kötü hissediyorum, korkuyorum türünden, İnsanın kendi iç duyumları ya da özel yaşantı ve haliyle duygulan, arzuları, acıları, sevinçleri, kişisel inançlar gibi ilgili olan, Kendi zihin halleri ya da iç yaşantılarımızı yalnızca kendimiz bildiğimiz için önermeyi kuranın dürüst olması koşuluyla her zaman doğru olan iç duyu önermeleri. İlk iki önerme türünden dış dünyayı, dış dünyada olup biten bir şeyi betimlemek ve dokunma, görme, işitme türünden duyuların ya da akıl yürütmenin sonucu olmak bakımından farklılık gösteren empirik önermeler, bunlar doğruluk ya da yanlışlıkları zorunlu olmayan önermelerdir. Sonuncu önerme türü ise ahlaki önerme ya da ahlaki bir anlamı, bir değer yargısı ortaya koyan önermelerdir. İnsan asla insan öldürmemelidir. Kürtaj kötüdür. Sokrates iyi bir insandır önermelerini kendilerine örnek olarak verebileceğimiz ahlaki önermelerdir. Bu önermeler diğer önerme türlerinden farklılık gösterirler. İnsan eylemlerinin ya da insanların karakterlerinin ahlakıyla ilgili değer yargıları ve iyi kötü, doğru, yanlış türünden ahlaki terimleri içerirler.